Arkadaşlar biliyorsunuz yeni güncelleme gelecek. İnşaatçının çekici kaybolmuştu. Ve ben bugün ordu yaptım kendime barbarlardan beraber. Bakın bitinceye kadar saldırı yapılmaz diyor. Buraya yapayım diyorum. Bakın bitinceye kadar saldırı yapılmaz. Böyle yapıyor. Diğer köyde bari savaşayım derim. Bakın bitinceye kadar saldırı yapılmaz. Yeni güncelleme geldiğinde ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama inşaatçının çekici kaybolduğunu siz biliyorsunuz. Kulübüme katılmak isteyenler katılabilir. Ama iki kişiyiz kulüpte. Sonra kulübümün ismi Türkiye'm, gelenler kulübe katılanlar yani Türk'üm yazsın. Kulübümüzü böyle yapacağız. Yaptık. Diğer YouTuber'lar gibi abonem olmayabilir ama diğer YouTuber'lardan daha temiz kalbim var. İnşallah abonem fazlalaşır. Ve sizi çok seviyorum. Bye bye.